Arapça var mı? Az çok. Arapça var mı? Arapça var mı?
Çok güzel bir şey. Bunda daha güzeli bir şey var mı? Dünya güzeli bu. Sevap, sevgi, aşk, her şey burada.
Burası Nur Dağı, çok güzel bir yer. Bizim peygamberimizden Kur'an'ın nazil olduğu bir yer.
Acele etme, acele etme,
Yani her zorluğa değer. Allahu Teala bütün insanlara nasip etsin buraya gelmesine.
Çok güzel burada. Allah herkese nasip etsin. Çocuklara, herkese, komşulara.
Niye düşmüş?
Temamı canê xwe, malê xwe, kurê xwe, qîza xwe.
Kabe'yi 55 senedir hayal ederdik. Dedelerimizden, babalarımızdan görürdük, resimlerine bakardık ama şu an Allah'a çok şükür Kabe'ye de kavuştuk.
Her yeri de gezdiriyorlar güzel güzel. Sakin sakin. Çok güzel geziyor. Allah razı olsun hocalarımızdan. Toplasan ağlayacağım da sabır ediyorum.